Haldun'u ben tanıdığım zaman ateşler içinde bu işin içindeydi. Tiyatro. Ehemmiyetin içine beni de kattı ve beraber yaşadık bir zaman. Beraber götürdük bazı şeyleri. Ben onun için Haldun'a çok hürmet ederim. Ben Haldun'un arkadaşıyım. Benim arkadaşım. Haldun'cum.
Öğretmeyen fakat bir şekilde yön veren, böyle yap şöyle yap demeyen, yaptıklarıyla örnek olan, yanında dostları vardı, sevdikleri vardı ve onu canlı tutan, onun beslendiği onlardı. Bugün binlerce belki öğrencisi var.
Yalnız hiç kalmadım ki, yalnız kalmak istemem. Hep benim etrafımda insanlar vardır. Gelecekler diye bende kalanlar vardır. Hiçbir zaman bir kişi kalmamışımdır.
Hani ıssız bir yoldan geçerken, hani bir korku duyar da insan, hani bir şarkı söyler içinden.
Dormen Tiyatrosu bir tiyatro değildi, bir aileydi. Ben hayatımda bir tek defa bile benim tiyatrom demedim. Bir tek defa bile. Hep bizim tiyatro dedim. Gerçekten bizim tiyatroydu çünkü.
Yağar da bazen, hani gök gürler ya arkasından, hani şimşekler çakar peşinden, işte öyle bir şey. İşte öyle bir şey. Yıldızlar yanıp sönerken, hani bir yıldız kayar da insan, hani bir telaş duyar yürekte, işte öyle bir şey. Yağar arkasından, hani şimşekler çakar peşinden, işte öyle bir şey. İşte öyle bir şey. İşte öyle bir şey.
Bir şey al götür gelmeden. Sen başkalarına benzeme sakın. Hep böyle kal. Hep bana yakın ol. Sen böyle kal. Hep Bana yakın.
Yüzlerce kardeşimle birlikte olacak, bize yol göstermeye devam ediyor. Seni çok seviyorum. Sanki hiç, hiç ama hiç perde kapanmayacak gibi. Türk tiyatrosunun duayeni, hocaların hocası, herkesin Haldun abisi, hocası, can dostu. Ama Halit'in dediği gibi o benim babam. Kabul ediyorum, tiyatro onun önceliğiydi. Tutkusuydu. Ama o bu tutkuyu herkesi dışında bırakarak yaşamadı. Aksine azmiyle, enerjisiyle, o kapsayıcı, paylaşımcı davranışıyla hepimizi o tutkunun bir parçası yaptı. Ama yüzeysel değil, hayata gerçekten inanarak ve tutunarak bir oldu onunki. Bir şeye inandı mı sonuna kadar arkasında dururdu, asla vazgeçmezdi. Ailesine bazen inat gibi gelirdi ama aslında bu hayatla, sanatla ve insanla kurduğu çok derin bir ilişkiydi ve güven ilişkisiydi. O dolu dolu yaşamayı severdi çünkü. Hiç hayatı ertelemek değil, sonuna kadar kucaklayan biriydi. Onun için bugün burada onun gidişine üzülmekten çok, onun bize bıraktığı güzel anıları, enerjisini, tevazusunu, asaletini, muzipliğini, o sevgi dolu kalbini hatırlayıp bence gülümseyelim. Babam Cumhuriyet çocuğuydu, vatanına aşıktı. Atatürk ve ilke ve devrimlerine yürekten bağlı bir vatanseverdi. Sanatı da çağdaş toplumun vazgeçilmez temel taşlarından biri olarak görürdü. Dolayısıyla gençlere tiyatro eğitimi vermek onun en büyük misyonlarından bir tanesiydi. Bu anlayış İstanbul'da Dormen Akademi'de Hüseyin'le birlikte, İzmir'de de sahne hocamızda Çağlar'la birlikte yaşamaya devam ediyor. Hayata bakışın, duruşun ve öğrettiklerin hep benimle ve yüzlerce kardeşimle birlikte olacak, bize yol göstermeye devam ediyor. Seni çok seviyorum. Sanki hiç, hiç ama hiç perde kapanmayacak gibi.
Ben tabii Haldun abinin dokunduğu belki binlerce çocuktan biriyim.
Haldun abi pek çok insanın kafasında belki bir sürü paslı kediyle açtı bugüne kadar. Onlara yol gösterdi. Yeni ufuklar açtı önlerinde. Pek çok büyük tiyatro insanı gelip geçti bu ülkemizden. Dünyadan da öyle. Ama ben zannetmiyorum Haldun Dormen kadar çok insana, bu kadar çok nüfusa temas etmiş, onları yüreklendirip hayatlarında kendilerini gerçekleştirmek için şans vermiş başka bir kişi yoktur bence. Ben de onlardan biriyim ve çok şanslıyım. Bugün burada sizin karşınızdaysam, hayatımı yaşayabiliyorsam, işimi yapabiliyorsam Haldun abi sayesindedir. Her şeye, herkese rağmen bana inandığı ve bana, benim üzerime hiç tahmin etmeyeceğim bir takım sorumlulukları yükleyip hadi yap dediği içindir. Yapmakla başlıyor her şey. Ve Haldun abi bunu çok güzel yapan bir insandır herkes için.
Haldun Dormen'in Türk tiyatrosuna katkıları saymakla bitmez. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Çünkü çok şey kaybettim. Ben geçmişimi kaybettim. Ben hocamı kaybettim. Ben yönetmenimi kaybettim. Ben rol arkadaşımı kaybettim. Ben yazarımı kaybettim. Ben dostumu kaybettim. Ben eğlendiğim insanı, dertleştiğim, fikir aldığım insanı kaybettim. En önemlisi mutluluğuma sebep olan insanı kaybettim.